Merhabalar arkadaşlar. Bugün Foto Dijital 7. Uluslararası Dijital Görüntüleme, Albüm, Reklam, Baskı Teknolojileri ve Ekipmanları Fuarı'ndayız. Değerli kardeşim Hüseyin'le birlikte fuara katılıyoruz. Umarım vlogumuzu beğenirsiniz. Birçok standları dolaşacağız. Sony'yi dolaşacağız. Fujifilm, Nikon ve diğer markaları dolaşacağız. Zoom ithalatın standı var. İleride Kodak var. Kodak'ı dolaşacağız. Oldukça kalabalık bugün, atmosfer oldukça güzel. Umarım videomuzu izleyip beğenirsiniz arkadaşlar. Merhabalar, şimdi Hüseyin'le A99 II'yi kurcukluyoruz.
Yani 135 milim 1.8'i de burada bulmak bizim için çok iyi bir şey oldu. Makine zaten çok canavar. Örnek bir tane çekip yakından gösterelim abi mesela.
Hı. Şimdi A99 II ile bir fotoğraf örneklemesi göstereceğiz. Yani şöyle nasıl buna yakınlaştıracağım bilmiyorum da.
Ha.
Ama tabii patlıyor. Gösteremedim. Wi-Fi ile kendimizi atalım mı? Yok, belli olmuyor. Abi en iyi fotoğraf makinesi bu mu Hüseyin? Sence?
Abi bu segmentte benim için bu yani. Hani daha şey yok. Daha ne alacaksın bunun üzerine yani? Bunun üzerine alabileceğim bir makine Sony'de yok zaten.
Bunun fiyatı ne kadar?
14.000 lira Batı.
14.000 lira badisi. Lensleri de bunun ayrıca satılıyor. Onlarda ayrıca bir miktar var.
Oo. Ev satarsın.
Hı. Evet, şu anda gene Sony'nin standındayız. Sony Alpha A99 II'yi test ediyoruz şu anda. Saniyede 12 kare çekim hızı ile hiçbir anı kaçırmıyorsun bu makinayla ama tabii Hüseyin'in de bu makinayla ilgili bir yorumu vardır diye düşünüyorum. Çünkü bayağıdır bakıyor ve oldukça da suskun. Bir hayal kırıklığı mı var senin?
Şimdi abi makine Ocak ayında Türkiye'ye gelmesini bekledik biz. Yani bir 6 ay bekledik neredeyse. Aralık'ta geldi, inceleyemedik. Ocak ayında biz tabii ki Eminönü'ndeki şubesine gidip inceledik makineyi birazcık. Tabii tam kurcalayamamıştık ama şimdi burada kurcalama fırsatı buluyoruz. Çok da iyi bir lensle kurcalıyoruz. Yani Zeiss'in 135 milim eski bir lensi, 1.8 bir lens.
Niye iyi bir lens takmamışlar acaba? Böyle bir iyi bir lens mi?
Yok, gayet iyi bir lens. Çok çok iyi bir lens. Eski bir lens ama şimdi bizim buradaki derdimiz lens değil. Burada
Ama makine yeni jenerasyon makine. Neden eski bir lensle test ediyorlar?
Sony'nin en büyük sıkıntısı bu zaten. Lens üretimi biraz yavaş. Ve lens ve yelpazesi dar. Her zaman istediğin bir lensi bulamıyorsun. Belirli kullanıcılar için sıkıntı değil.
Her zaman istediğimiz lensi kullanıyoruz ama gayet net bir fotoğraf elde edebiliyoruz. Burada benim örnek incelediğim fotoğraflarda da beğenmediğim tek şey Sony'nin ISO başarımı Nikon gibi değil. Geldi bana. Böyle yönlenmeler renkli. Noise'ler renkli renkli kalıyor. Nikon'da çok o belli değil. Canon'da da renkli renkli kalıyor. Bu çok detaylı baktığımız için geliyor. Bu makine alınır mı? Gayet alınır. Almak isteyen varsa aklına şüphe kalmasın yani. Hani 5 dakika beklemesin derim.
Hı.
Ama tabii ki ince detaylı bakmak lazım. Lens yelpazesini düşünmek lazım.
Evet. Fiyatı da oldukça yüksek lensleri. Yani bir Nikon gibi değil, değil mi? Nikon'da mesela farklı bir lens de kullanabiliyorsun. Galiba Canon'un lensleri oluyor ama bunlar lensleri kendine özgü.
Aynen o şekilde abi. Farklı lensleri bunda da kullanabiliyorsun ama tabii konvertör devam kullanmak. Bunun için konvertör üretti mi bilmiyorum. Yani en son Ocak ayında baktığımızda yoktu. Kendi G Master lenslerini dahi takamıyorsun şu an. Sadece Zeiss'in eski A serisi lensleri.
Hüseyin'cim bu hangi modeli?
Nikon'un D5 modeli abi. En tavan.
D5.
Amiral gemisinin kaptanı bu. Üzerinde daha yok bu yani. Nikon'da yok. ISO'su falan tavan. 409 bin.
A99i Sony ile arasındaki farklar neler?
O şimdi şöyle düşünürsek A99 42 megapiksel, bu 620 megapiksel. Megapiksel daha yüksek ama onun ISO'su bu megapikselde daha fazla.
Anladım.
Ve gövde olaraktan daha uzun.
AF bunun üzerinde mi? Lenste mi?
AFS üzerinde. Lenslerinde de var Nikon'da, bu makinede de var. O şekilde. Canon'da bazı lenslerde var, bazı lenslerde yok mesela.
Hı.
Tam bir belgesel fotoğrafçı bunlar. Magazin, her şeyinde.
Evet, belgesel fotoğrafçılığı ve aynı zamanda bunların videoları nasıl Hüseyin'cim? Yani 1080p mi?
Yok, 4K çekiyor.
4K çekiyor. 4K'da kaç kare çekiyor?
30 olması lazım.
Evet, alan derinliği muazzam.
Yani lensin tutturmuş adam. Resmen tutmuş adam. Böyle bir şey yok ya. Vallahi böyle bir şey yok ya.
Evet.
Sesi duyuyor musun ya?
Hüseyin bu kamerayı beğendi.
Şu anda Mehmet Ceran'ın Nikon D5 ve 200-500 milim lensle olan testini izliyoruz arkadaşlar. Resmen şöyle göstereyim cihazın büyüklüğünü.
Vizördeki görüntü var ya, muazzam yani, açık konuşayım.
Basalım abi. Büyütelim.
ISO 10.000 bu otomatik ISO'da kendi mi alıyor?
Otomatik soru şu anda abi. Oha diyorum. Başka bir şey demiyorum. Böyle bir keskinlik, netlik yok.
Aynen aynen. Muazzam ya, muazzam.
Bilmiyorum ya.
Ama çok ağır. Kaç kilo bu?
Allah sahibine bağışlasın, bu 3 kilo var abi.
Tamam. Alamayız biz bunu.
2 kilo bu.
Hayal.
1,5 kilo da bu.
<laughs>
Şimdi bana diyorlar ki niye şey yapmıyorsun? Hani makineyi almıyorsun, sistem kurmuyorsun, gençlik düğün fotoğrafçılığı yapmıyorsun falan. Abicim, yani biz hobi amaçlı yaptığımız için bu şeyleri daha zevkli yapıyoruz.
Aynen, aynen.
Meslek olarak yaptığın zaman belli bir şeyden sonra doyum noktasına ulaşıyorsun.
Meslek olsa sıkıcı olur. Aynen.
Olay parası da değil. Yani diyorsun ki
Ticarete girdiği için o zevk gidiyor, o şevk gidiyor.
aynen o şekilde.
Ama şöyle fotoğrafçılık yapmak daha iyi mesela.
Yani
Fotoğraf makineni aldın, atladın arabanı.
aynen öyle.
Mesela gittin Çanakkale'ye bir çekim yaptın. Geldin ya da daha atmosferi güzel bir yere gittin, çekim yaptın, geldin. Ama sen bir geline damatı çektiğin zaman kasılıyorsun, sıkılıyorsun.
Aynen. Standart klasik pozlar arasında dolaşmak insanı bunaltıyor.
Ya aynen, aynen. Aynen. Bir de
Yani ama zevk amaçlı,
zoraki yaptığın için de aynen öyle yani. Onlar senden iş bekliyorlar.
fantezi amaçlı yaptığı zaman daha iyi.
Aynen.
Sıkılmadan yapıyorsun. Daha eğlenceli geçiyor.
Ama yani onun için de 20 bin liralık makine almaya gerek var mı bence?
5 saat fotoğraf çekimine çıkmış oluyorsun. Gerek yok abi. Her şeyi her şekilde halledebilecek zorundasın. Ama işin hakkını vermek istiyorsan tabii ki kesinlikle malzemenin en iyisini alacaksın. Makinenin özellikle lensin en iyisini alman lazım. Lensin en iyisini alacaksın ki makina seni bir yere kadar götürür ama lens seni taşır.
Önemli olan lens yani.
Evet, gördün az önce 200-500 milim Nikon'un lensinin keskinliğini, kalitesini, fiyatı 8.000 lira. 8.000 lira. Şimdi 8.000 lira orta boylu kullanıcı için çok muazzam bir yüksek bir fiyat Türkiye piyasasında.
Tabii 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 tabii.
Kameralara bakıyorsun, D5 ISO'su 409 bine çıkıyor.
Hı.
4500 bir ASA'da, yani ISO'da çektiği fotoğraf kalitesini gördün. Az önce yine videoda vardır. Sen oraları editlersin. O videodaki adamın suratındaki o grenlenmeler 4500 ISO'da nasıl?
Aynen.
Ne kadar? Neredeyse yok.
Aynen.
Yani düşündüğün zaman nedir hocam? Evet, iyi makine, iyi lens, iyi fotoğraf. Ama bunları daha ucuz yolla da halledebilirsin. Bunu profesyonel meslek amaçlı yapıyorsanız kesinlikle en iyi malzemeyle müşteriye öyle bir hizmet vermen lazım. Fuar.
Hem fiyatların da düşük olsun. Sen şimdi 50 bin liralık bir ekipman kurduğun zaman tutup da bir 500 liraya düğün çekimi yapamazsın. Yaparsan zarar edersin.
Aynen. Bence düğün fotoğrafçılığı artık doyum noktasına gelmiş ve bitmiş bir fotoğrafçılık. Bunun dışındaki yapılabilecek fotoğraf sanatı Yapılabilir, icra edilebilir. Ama zaten bir doyum noktasına geldik artık. Yani bu saatten sonra klasik böyle yakınlaşın, el tutun, bilmem ne pozu verin.
Hı hı. Evet.
Bunlar artık bitmiş, tükenmiş şeyler.
Bitti. Aynen, aynen.
Bunun için sıkıcı pozlar vermektense bence böyle daha böyle fantazi şeylere gitmek gerekiyor.
Ya Hüseyin'cim, aynen ben de onu söyleyeceğim. Mesela benim istediğim fotoğrafçılıkta belgesel fotoğrafçılığı. Yani illa bir hayvan çekmek değil. Mesela doğada az önce beyefendi anlatıyordu ya bir önceki dakikalarda şeyde videoda. Gitmiş bir kuşu çekmiş mesela. Börtü, böcek bir şeyleri çekmek lazım.
Aynen.
Daha keyifli bence.
Bir fotoğrafın anlamı o.
Keşfetmek yani bir şeyleri, doğadaki bir şeyleri keşfedip insanlara direkt sunmak.
Yani bu bence birkaç yıl sonra düğün fotoğrafçılığının sonu gelir.
En keyiflisi o bence.
Çünkü herkes aynı fotoğrafı çekiyor. Yok kız kulesinin önüne getirelim, İstanbul'daysan yok şuradaysan şuraya getirelim.
Aynen. Aynen. Yok Fenerbahçe Parkı'na gidelim, bir 15 kare oradan alalım.
Aha, şuradan bunu çekelim, size aynı şekilde 50 fotoğraflık albüm verelim, şunu verelim, DVD verelim.
Yok sen gelini öp, yok koluna yatsın bilmem ne.
Evet, hatıra için önemli. Ama bence tekrar tekrar haftada bir bakmayacağım fotoğraf için 3-4 milyar düğün fotoğrafı verip çektirmek artık bunlar da külfet olmaya başladı gelin damata. Bu mesleğin sonu ama çıkan makineler deli dehşet makineler.
Aynen. Aynen. Aynen tabii.
Yani iki böbrek parası makineler.
Tabii tabii tabii.
Yani
Ben araba alırım ya. 30 bin lira bir makineye veriyoruz.
aynı şey. Sadece body'si 22 milyar. Sadece body'si 22 milyar olan makine.
Evet. Bir de gelişen teknoloji. Sen 22 bin lirayı veriyorsun. 3 sene sonra o paralara çok daha iyi bir teknoloji alıyorsun. Eğer o 3 senede sen o para kazanamıyorsan o makineden, onu almanın bir mantığı yok yani.
Kesinlikle ticari amaçlı olmayan hiçbir fotoğraf tutkunun ticari amaçlı, profesyonel, ben bundan vergi levhamla iş kazanmayacağım, para kazanacağım diyen insanların bu makineleri alıp hakkını vermesi gerekiyor.
Aynen.
Yoksa ben abi mahalle arasında kediyi çekeceğim diyen insanların da bu makineleri alıp hem ekonomikmen kendilerini hem de yaptıkları fotoğraf sanatına hakaret etmemeleri gerekiyor. Ben öyle düşünüyorum.
Aynen. Aynen.
Ustaya vereceksin abicim işi. Düğün fotoğrafını bırak, profesyonel insanlar çeksin.
Evet.
Daha freelance takılan insanlar var. Stüdyoda çekmiyorlar. Dış mekan çekim yapıyorlar.
Aynen.
Belgesel tarzında fotoğraf çekiyorlar. Muazzam şekilde. Bu tip video ve fotoğraf çeken yerlerde düğün fotoğrafı çektirmek mantıklı ama onun dışında gel stüdyoya, gir stüdyoya, bunu yapalım, şunu yapalım. Ondan sonra çıkan fiyat bu. Ama işte tatmin edici değil bence. Buradaki cihazları da görüyoruz. Çok baba çok güzel cihazlar var. Normal ticari işlem yapmayacak insanların bunları alabilmek için kendilerini parçalamana gerek yok.
Aynen. Kesinlikle gerek yok bence.
Ağzı açık bırakacak cihazlar var ama herkes bence elindeki cihazını korusun. Onun değerini bilsin. Onunla yapabileceği en iyi işi yapsın. Çünkü az önce sana da gösterdim Nikon'un orada. Adamın elinde 22 milyar makine var. Önünde 7 milyarlık lens var.
Evet.
30 milyar toplamı sana. Işık sistemi var.
Kullandığı ışık sistemi 150 TL'lik ışık sistemi.
Aynen. Niye o zaman makinenin hakkıyla bir ışık sistemi yapmıyorsun değil mi?
Evet. Niye almıyorsun değil mi orayı? 12 milyarlık bir tane softbox takım al. Adam gibi stüdyo kur. Yani burada aynı makineyi kullanmadan D90'la da D80'le de D70'le de Nikon serilerinde orta format giriş seviye makinelerle de yapabilirsin.
Yapabilirsin. Aynen.
Yani ille full frame olmasına gerek yok. Onunla da aynı fotoğrafı çekebilirsin.
Aslında gene şuraya geliyoruz biz, yani fotoğrafçılık eşittir kendi beyninde çıkartmış olduğun sanatlar değil mi? Yani onu her türlü editlersin zaten hatalarını.
Kesinlikle. Yani çok para, çok para dökmek hiçbir şekilde iyi fotoğraf alabileceğin anlamına gelmiyor.
Aynen. Kesinlikle.
Kaliteli fotoğraf alabilirsin ama çektiğin fotoğrafın bir değeri yoksa bir işe yaramaz.
Aynen.
Sigma bölümü, art serisi lensler abi. Bunlara bakalım gel.
Evet arkadaşlar, 7. Uluslararası Fotoğraf, Dijital Görüntüleme, Albüm, Reklam, Baskı Teknolojileri ve Ekipmanları Fuarı'nda
Tamamdır. Şu an kamera tanıtımı yapıyoruz. Fotoğraf aktarımı kablosuz bir şekilde. Hemen aktarıyoruz. Hatta abimin fotoğrafını çekeyim hemen orada. Düğün salonlarında, acele servislerde kullanılabiliyor.
anında.
Çok mantıklı.
Mantıklı.
Çok mantıklı. Düğün salonunda çok güzel.
Dış çekimlerde tablet aktarım yapabiliyoruz.
1000'den
Hafıza kartını
Rehber
fazla fotoğraf çekersin.
çıkartman lazım öbür türlü. Aynen.
Yuvayı bozdum mu zaten hop 150-200 milyon para gitti.
Aynen.
Hiç gerek yok. Şu an fuara özel 550 lira bir ücreti var.
Hı hı.
Fuar dışında Art Dijital'den temin edebiliriz.
Aynen.
Nefte aktarabiliyormuş.
Aktarıyor muymuş?
RAW'da aktarıyor, aynen öyle.
Kral. Am fotoğraflar.
Hatta bakın şunu yapabiliyoruz. Şuradan göstereyim biraz yaklaşırsan abim. LV'yi alıp şöyle yapıp canlı alayım.
Canlı izlemeler.
Hmm.
Sonra fotoğrafını kendim çekerim.
Hmm.
Fotoğrafını çektik.
Sonrasında aynen.
Geldi. Ondan sonra ben bu LV'yi de kapatalım. Fotoğraf birazcık koyuydu galiba. Hemen bunu değiştirelim ayarlarını. Bunları da yönetebiliyoruz. Yani
Vay be.
Ya.
tripoda koyduktan sonra başında kimsenin olmasına gerek yok. İçindeki hafıza kartını açıp tekrar indirme falan bile yapabiliyorum bu şekilde.
Şey gibi. Futbol maçlarında kale arkasındaki fotoğrafçıların kullandığı sistem.
Hı hı.
Ama kablosuz.
Mantıklı.
Aynen öyle. Ama zaten kablosuz olması, özellikle düğün salonlarında takı, adam takıyı taktı mı arkasında hemen fotoğraf oluyor.
<laughs>
Bitti.
Taktın abi artık fotoğraf.
İade yok yani.
Teşekkür ederiz bilgilerin için.
Çok sağ olasın.
Teşekkür ederiz. Ne demek?
Nedir ya? Çok iyi ya. 10 numara abi.
Mükemmel ya. Şuraya bakar mısın ya şu hissiyata? Tasarım harikası ya hepsi. Aynı tasarımın her boy albümü var baksana.
Kesinlikle abi.
Ocak Elektronik'in baskı teknolojisiyle ilgili bir stand bu. Tabii detayları e-stock.com.tr'den görebiliyorsunuz. Şu netliğe bakar mısın?
Şeye bakar mısın ya?
Truecolor H9000. Şu netliğe bakın arkadaşlar.
Bakalım abi.
Böyle bir netlik yok yani. Kaç DPI acaba?
Hocam yemin ediyorum yani. Böyle bir şey yok.
Bu da Ekinci fotoğrafçılık. Gene tripod, bilimum fotoğraf malzemeleri, aksesuarları. Burası Kodak Moment. Gene Kodak'ın mobil baskı teknolojileriyle ilgili bir stand. Self-metric dedikleri bir mobil fotoğraf çekim stüdyosu olabilir diye düşünüyorum. Genelde AVM'lerde falan karşılaşıyoruz bu tarz mobil fotoğraf stüdyolarıyla. Oldukça iyi oluyor.
Biyometrik fotoğraf için ayarlanmış hali Kodak tarafından.
Yani değil mi?
Biyometrik fotoğraf çekiyorsun.
Evet.
Bakıyorsun hemen girişini yapıyorsun, çat diye çekiyorsun.
Aynen.
Biyometrik fotoğrafını alıp çıkıyorsun.
Yani şundan bir tane AVM'de bir yer kiralayıp koyduğun zaman güzel para kazanırsın.
Var var. Ve pasaport işlemlerini gece de yapabiliyorsun ya o şekilde.
Aha.
Biyometrik.
Merhaba arkadaşlar tekrardan. Şu anda Fujifilm'in baskı teknolojileri standını dolaşıyoruz. Acuit LED 1602 dijital baskı makinesi.
Böyle bir şey yok ya.
Mükemmel çözünürlüğü var açıkçası.
Yemin ediyorum DPI'de var ya, tavan yapmış adamlar ya.
Aynen.
Böyle bir şey yok.
Mükemmel.
Arkadaşlar vlogumuzun sonuna geldik. CNR Expo fuar alanında dijital foto. Ne fuarıydı bu Hüseyin'cim?
Photo Digital 2017 7. Uluslararası Avrupa'nın ikinci en büyük, Türkiye'nin de en büyük fotoğraf ve fotoğraf baskıları üzerine yapılan fuar.
Tebrik ediyorum kardeşim seni. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz beğendiğinizi belirten tuşa basmayı unutmayın.
Şurada bir yerde olacak. Ya, şurada olabilir.
Nerede?
Şurada.
Hep öyle derler ya.
<laughs> Şurada.
<laughs> Oraya yerleştiririz.
Nereye koyacak bilmiyorum. Kahretsin Cedric.
Videomuzu seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim.
En sevdiğim fuara geldim. <laughs>
<laughs> Hoşçakalın arkadaşlar.